Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler, göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver, cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım.
Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Balıkesir Gönen Gebeçınar Mahallesi'nde üç bin üç yüz yetmiş metrekare kadastrol yoluna cepheli deniz manzaralı güzel bir tarlamız var. Bursa Çanakkale yolu hemen tarlamızın alt kısmı ve o önü yol. Bakın Bursa Çanakkale yolu da hemen tarlamızın bitiminde aşağıda yolda, ana yolda burası görüldüğü gibi. Bu taraf Çanakkale tarafı, Biga tarafı bu tarafı. Bakın deniz olduğu gibi görünüyor. Dikdörtgen şekilde uzun ince bir tarla. Şu kısmı biraz meyil, üst kısmı düzgün. Evet bakın yerimiz. Sınır burası oluyor. Bakın Marmara Denizi. Ayaklarınızın altında güzel bir doğa. Ayçiçekleri ekilmiş. Bakın yol Çanakkale'ye giden Biga. Buradan Biga'ya, Biga'dan Lapseki, Çanakkale'ye giden bu yol. Denizkent tarafı, Denizkent, Çifte Çeşmeler tarafı, efendim Gönen tarafı burada kaldı. Bu taraf bu yol, bu yolun devamı yukarı kısım Bandırma, Bandırma Bursa tarafı, Gönen bu tarafta kaldı. Evet, burası Gebeçınar Mahallesi de hemen bu tepenin arka tarafında kalıyor.
Çanakkale yolunun sağ tarafı deniz tarafında üç bin üç yüz yetmiş metrekare deniz manzaralı, tam yatırıma uygun, dikdörtgen uzun ince bir tarla. Evet, biz şu an tarlamızın en üst kısmındayız. Araçla tarlanın, yan tarlanın kenarından geldik. Yan tarla sandık. Önce oraya bıraktık arabayı. Tarlamızın yeri burası. Bakın. Buğday, arpa tarzı mahsuller ekiliyor. Giriş kısmı altı biraz düzgün, çıkarken biraz yüzde on, yüzde yirmi meyillik var. Sonra bu kısmı da, üst kısmı da, tepe noktası da biraz düzgün. Şu kısımda biraz meyillik söz konusu, değil mi?
Evet.
Evet, bakın arabalar vızır vızır, otoban burası. Çanakkale Bursa yolu. Güzel bir e, konumu var, değil mi?
Evet abi.
Yani tarlamız dikdörtgen ama çok da dar da değil. Yani geniş, geniş bir dikdörtgen. Aşağıdaki sınır. Bakın ayçiçekleri ekilmiş. Onun orası da yol. Oradan yol devam ediyor. Aşağısı zaten görüyorsun. Zeytin bahçeleri var. Ayçiçek bahçeleri var. Karşı taraf. Efendim. Bakın güzel bir doğa var. Güzel bir manzara var. Deniz var. Her yere hakim konumda. Çok güzel bir konumu var. E, deniz havası var. Zeytin bahçeleri var. E, yan tarafta zeytin bahçesi zaten. Hemen bunun yanı. Burada biraz kot farkı var. Yerimiz bu alan değerli dostlar. üç bin üç yüz yetmiş metrekare kadastrol yoluna cepheli, deniz manzaralı, otobanın hemen üstünde, havadar konumda bu tarla nasip olursa satılacak. Buranın sahibi bakalım kim olacak değerli dostlar.
Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım.
Bugünlük bu kadar.
Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım.